Evet. Değerli komşularımız, sevgili şerefiyeliler, gördüğünüz üzere çok şükür bugün dere ıslah çalışmamız bitti. Katomuz çekildi, yarın gidecek. Şu anda burası üst kısım. Son hali. Su şu anda biraz az tabi. İnşallah sular biraz taşkın olduğunda bu pislikler gidecek, daha temizlenecek. Burası aşağı bölümümüz. Evet, ağaçlar vesaireler hepsi kesildi. Derelerin içi, ırmağın içi komple temizlendi. Evet. Son hali bu. Emeği geçenlere buradan çok teşekkür ediyorum. Devlet Su İşleri Müdürümüze, ekip arkadaşlarına buradan çok teşekkür ediyorum. Aşağıya kadar, festival alanına kadar temizlendi buralar. Çok güzel oldu. Herkesin eline, emeğine sağlık diyoruz. Şerefiyemize hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet. Yatırdım parayı kardeş. Bak, hizmet ayağınıza geldi. Evet.